Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Yeni yayın döneminin merakla beklenen yapımlarından biri olan Kurtlar Korkmaz dizisi, güçlü oyuncu kadrosuyla dikkatleri üzerine çekmeye devam ediyor. Son olarak, usta oyuncu Asuman Dabak'ın da diziye katıldığı açıklandı. Seyirciyi ekrana kilitleyecek bu yapımda Dabak, Ela isimli önemli bir karaktere hayat verecek. Asuman Dabak, yıllardır tiyatrodan sinemaya, televizyon dizilerinden sahne projelerine kadar pek çok farklı alanda başarısıyla adından söz ettiriyor. Canlandıracağı Ela karakterinin, hikayede derinlikli ve gizemli bir rol üstleneceği öğrenildi. Ela'nın geçmişiyle yüzleşen, güçlü duruşuyla öne çıkan bir kadın olarak dizinin dramatik yapısına yön vermesi bekleniyor. Kurtlar Korkmaz, entrika, aile sırları ve karanlık ilişkilerle örülü sürükleyici bir hikayeye sahip. Dizi, hem karakter derinliği hem de oyunculuk performansları açısından iddialı geliyor. Asuman Dabak'ın bu yeni projedeki performansı, izleyiciler tarafından şimdiden büyük bir merakla bekleniyor. Yeni sezonda izleyicilerle buluşmaya hazırlanan Kurtlar Korkmaz, Asuman Dabak'ın diziye kattığı deneyim ve oyunculuk gücüyle ekranlarda adından sıkça söz ettirecek gibi görünüyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.